Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynayacağız. Arkadaşlar hazır burada da parkur varmış. Orada da parkur var. Ama siz bu oyunu bilmediğiniz için pembeye girelim sizin için. Ya. Bir dahaki videoda hangi renge girmediğinizi istediğini yazın. Ablacığım ben şuna gir, şuna gir derseniz çok mutlu olurum. Yani çok iyi olur da. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğim derken şuna arkadaşlar bence çok zor geçeceğiz burayı. Bence çok zor arkadaşlar burası. Ben burayı daha iyi geçerim umarım. Öf. Arkadaşlar gerçekten sinirim bozuldu. Ya niye böyle yapmışlar oyunu? Arkadaşlar şu anda çok üzüldüm. Niye? Niye geçemezmişim ben burayı? Niye geçemezmişim ben burayı? Niye geçemezmişim ben burayı? Geçerim işte. Nasıl geçemem? Nasıl geçemezmişim be? Nasıl geçeyim ben burayı? Zaten geçebilirim. Parkurcu, parkur prosuyum. Nasıl geçemeyeyim ablacığım? Geçemezsin ablacığım, geçemezsin deyip durmayın habire. Vallahi bir daha video göndermem size he. Çekmem bir de. Az kalsın ölüyordum, canım gidiyor. Niyeyse gıcık yapmışlar oyunu. Çok sinir bozuldu hala. Geçmem lazım. Düşüyordum. Arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar bence muhteşem bitireceğim bu parkuru. Bitirmiştim bir keresi de. Ama nedense niye çekmedim dersen. Niye? Niye? Neden? Çünkü daha yeni başladım oyuna. Neden? Başka türlü bir şey yapamadım. O yüzden diyorum. Başka türlü bir şey yapamayacağım kadar. Hop, abla şunu yapamazsın dersen. Bu zıp zıpım var. Allah'ım arkadaşlar bence başka parkura girelim. Arkadaşlar nasıl geçmişler? Arkadaşlar ben yemin ederim.
Arkadaşlar ölüp geliyorum. Tekrardan geleceğim yanınıza. Bu ne be? Ama son kez daha deneyeceğim. Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Bu da sizin için. Bir daha isterseniz ben de yapacağım bir daha. Bir daha istiyorsunuz biliyorum. Zaten pembeyi çok seviyorsunuz. Ne? Tamam da pembeyi seviyorsunuz da. Ya bu kadar zor parkur olmaz. Yani ilk defa görüyorum böyle bir zor parkuru. Arkadaşlar canım gidiyordu. Nedense kendi başında oyunu bitirmek üzereydim. Arkadaşlar bitirdim. 1000 tane yeri geçtim. Bütün oyunu bitirdim. Bu oyunu geçemedim. Arkadaşlar şimdi ölüp geliyorum tekrardan. Size hoşçakalın. Arkadaşlar işte geldim. Bu sefer hangisine girelim? Arkadaşlar bence şuna girelim. Bence bu daha güzel. Çünkü daha pratik geliyor bana. Daha pratik bence. Daha da zor değil. Arkadaşlar ama biraz zor oluyor. Neden düştüm? Allah'ım arkadaşlar. Bayağı bir zor oyun. Arkadaşlar bence ben burayı... Arkadaşlar nedense geçemiyorum oyunu. Arkadaşlar geçemediniz dediniz.
Bu bölüm çok güzel değil mi sanki? He?
Arkadaşlar çektim. Oh arkadaşlar tekte geçtim. Ay niye düşüyorum? Aa, zıp zıpla geçilir. Hop. Hop. Allah. Gene zıp zıpla geçmem lazım. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar. Aradan geçmem lazım. Hoppi. Yupi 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 yupi. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası pratik. Arkadaşlar pratik dedim. Hiç de pratik gibi değil.
Arkadaşlar. Ölüyordum. Nedense zıp zıp var. İyi ki. Taşıyorum bir de. Ben aldım. Arkadaşlar. Bence bu çocuk oyuncağı. Bu çocuk oyuncağı dediğin hiç de değil. Arkadaşlar topçuklara gitmek istiyorum bir an önce. Arkadaşlar tekrardan oraya geçmem lazım. Koş. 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 Sen beni mi bekliyorsun cicim? Cicim gene gideceğim. Sana yetişebileceğim. Topçuklar. Sana geçebileceğim. Yuppi. Arkadaşlar yarın da Brookhaven'a girebilirim.
Hiçbir eşya
Aa, arkadaşlar geçemiyorum.
çekmeyi düşünmüyorum.
Arkadaşlar devam.
Bunları
En alttan başlayacağım gene. Yuppi. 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 Yuppi.
Oyuncular da değişince
Ha bu değil bu. Tamam doğru.
Yuppi.
sonunda bu.
Arkadaşlar çok zorlaşmış oyun. Bir keresinde girmiştim. Arkadaşlar artık kızacağım bu oyuna, kızacağım. Kızacağım. Arkadaşlar ben başka parkura gireceğim. Bayağı bir zorlaşmış oyun. Ölüp tekrardan geliyorum. Hadi size bye bye. Size bye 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 bye. Arkadaşlar hemen şöyle çıkalım. Arkadaşlar neden nasıl bir şey be? Evet arkadaşlar yeniden geldim. Arkadaşlar bence burayı yapalım. Aa, gitti. Arkadaşlar acaba minik parkuru geçebileceğiz mi? Bence bu çocuk oyuncağı diyorum. Bence bu çocuk oyuncağı.
Arkadaşlar şu balık gibi bir şeyler bence çok tatlı.
Ben Beyköy'de arası ağlansın. Karısı burada eğlensin.
Arkadaşlar bence bununla gidelim. Arkadaşlar bir arkadaşımız sanırım. Bir arkadaşımız galiba bu renk demiş. Açık mavi demiş bu arkadaşımız. Semracığım açık mavi seviyormuş. Tamam dedim. Ben de olsun dedim. Ben de olsun dedim yani arkadaşlar. Semra'nın isteğini kabul ederim ben. Ah. Arkadaşlar Semra nedense benim en iyi arkadaşımsa benim best friend <laughs> yani İngilizce demek o da. Arkadaşlar şimdi bir türlü geçemediğim için şuradan şöyle arkadaşlar Semra en zor parkuru seçmiş benim için. Çok seviyor. Ama en zor parkurla alaka. Niye seçtim bu parkuru Semra? Diyeceğim oyundan sonra. Nedense Semra'ya söyleyeceğim. Arkadaşlar bence uçtuk arkadaşlar. Bence uçtuk yani. Evet. Arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar düşüyormuşuz. Yuh. Yuh diyorum oğlum. Hop arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar. Semra bana istek attı. Yuh. Oyunda mı ki acaba? Aa, Semra önümde. Semra sarı saçlı. Anne. Hop. Hop. Semra buldum. Hop. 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 Arkadaşlar benim arkadaşlar burada kalmıştık en son. Allah.
Bence gene ölüp geleceğim. Çok zor arkadaşlar. Hemen hemen arkadaşlar hemen geldik. Sevgicim şimdi sarı yazmış. Acaba sevginin parkuru nasıl, kolay mı? Zor mu? Yoksa oynamış mı? Semra'nın seçtiği kadar zor olamaz bence, demiş Sevgicim. Sevgicim nasıl bir parkur bulmuş acaba benim için? Galiba yapamadığım için kolay bir parkur seçmiştir eminim. Niye düşüp duruyorum? Neden? Zıp zıpsız ilerlediğim için belki olabilir demiş. Zıp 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 ilerlemiş ve oyunu kazanmış. Oyunu kazanmış ve ne alaka demiş. Sonra Çin eşyaları gelmiş. Sonra Çin'e gitmeye karar vermiş. Nedense her şey bitmiş. Neden her şey bitmiş? Neden her şey bitmiş? Bir daha oyuna girememiş. Neden? Bütün oyunu oynamış. Nedense bütün oyunu oynarsak oyun bizi dışlar. Bir daha yükleyemeyiz. Başka olmaz arkadaş. Veya Semra'nınki zormuş. Ay sevgicim zormuş demek. Nasıl bir şey? Acaba sevgi nasıl bir duygu verecek? Duygulanacak mı? Duygulanmayacak mı? Hiç de rahat geçemedim. Vallahi sonra belki duygu atar. Ah, geçemedik arkadaşlar. Şimdi duygu atabilir. Bir dakika, geçemedim yazayım. Hemen arkadaşlar yapayım. Yazayım. Arkadaşlar yazdım. Ama arkadaşlar öleyim, siz de ölüşümü görün.
Böyle zıplayarak aşağı doğru yukarı uçmuşum. Sevgicim. Sevgicim bu sefer bunu yazmış. Sevgicim bu yazmış. Arkadaşlar Sevgi muhteşem bir parkur seçmiş. Bence harika olmuş. Bence bu parkurda var. İlk bir sevgicimiz yeşil bir seviyor bu. O yüzden geçemedik bunu. Zıp zıp alalım. Oyun haksızlık veriyor. Zıp zıp kullanırsak veya pahalı şeyler alırsak. <laughs> Arkadaşlar ben pahalı şeyler aldım. Arkadaşlar nedense haksızlık yaptım. Oyun beni dışlamıyor. Dışlıyordu ama dışlamıyor. Ben valla bir komik <laughs> şapşal oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bence geçemeyeceğim ben burayı. Ama geçeceğim. Tabii ki de sevgi için. Sevgim için. Allah. Sevgi bayağı bir zor parkur seçmişti. Ama tabii ki de Duru'cum bayağı bir güzel parkur seçmiş. Yani Duru nasıl bir yuvarlakları geçemedim galiba oynamış. O yüzden kolay demiş. Yani geçemedim. Ama geçemedikçe alıştım. Alışamadıkça geçtim. Geçemedikçe geçtim. Geçemedikçe geçtim. Ama bu çok kolay oldu arkadaşlar. Yani geçemedim. Geçtim. Geçemedim, geçtim. Bir geçemedim, geçtim. Bir geçemedim. Bir geçtim. Bir geçemedim. Bir geçtim. Bir geçemedim, bir geçtim. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ama zıp zıpla zıplıyorum, zıplıyorum. Topa yetiştim. Geldim, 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 geldim. Bunlara geldim. Bunu geçtim. Bunlara geldim. Hop. Arkadaşlar bence Duru muhteşem bir parkur seçmiş. Arkadaşlar haksızlık yapacağım derken vallahi çıkıyorum. Onu bir Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar şimdi burayı geçmeyi çalışacağım. Arkadaşlar. Hop. Hop. Arkadaşlar geçemiyorum. Başkası bir kere, son kere şunu deneyeyim. Arkadaşlar son kere bunu deneyeceğim. Allah. Çıktım. Hop. Yoksa buraya gideceğim. Arkadaşlar bence kolay bir parkur. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence kolay arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı geçememiştim. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geçtim arkadaşlar. Vallahi bağırarak nasıl geçişim var. Ve arkadaşlar burada zıp zıpı kullanmam gerek. Ouch. Ouch. Arkadaşlar burada da zıp zıpı kullanacağım. Burada da hoppalacıp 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 hoppalacıp. Arkadaşlar burada kullanmama. Like arkadaşlar. Allah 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 Allah. Niye düşüyorum? Aa! Popom yandı. Arkadaşlar. Delirerek geçiyorum. Delirerek. Delirerek. Allah. Arkadaşlar sıkıştım. Parçalandım. Öldüm. Niye? Parçalandım, öldüm. Neyse arkadaşlar buraya geldik. Şimdi Meryemciğim ne demiş? Hiçbir şey demiş. Ne? Hiçbir şey dedi. Bunun yerine ne dedi? Mor mu dedi? Mor mu dedi? Mor demiş. Mora nereden gireceğiz arkadaşlar? Mor nerede? Arkadaşlar mor nerede? Allah Allah. Arkadaşlar burada morun olması gerek.
Allah Allah. Ama Meryemciğim. Sarıyı geçememiştik. Meryemciğim gene sarı demiş. Acaba bu sefer nasıl geçeriz? Kahverengi demiş ama bu da kahverengi olduğu için sarıya gireriz biz de yani. Hop. Hop. Yaşlı dili açın. Arkadaşlar sonuncu Meryem'di. Bence muhteşem olmuş. Meryem'in seçimi güzel olmuş bence. Bence Meryem şanslı gününde. Bence çok şanslı bugün Meryem. Çünkü Meryem ne çıkarsa onu şansla yapıyoruz. Meryem çünkü özel olduğu için sadece yazıyor. Aslında nedense Meryem yazıyor ama Meryem'in en zor yerine geldik. Geçtim. Geldim. Geçtim. Derken öldüm arkadaşlar. Şimdi gül atmış. Gül. Gül nasıl bir parkurumu seçmiş. Gül en sevdiği parkuru seçmiş. Minikler parkurunu seçmiş. Ya bir geçmeyin diyorum. Geçmeyin. Ya bir geçmeyin, geçmeyin. Anlıyor musunuz? Geçmeyin. Ben düşüyorum ama sonra bak. Bak sinirim bozuluyor. Siz gittikçe beni arkada kaldırdıkça. Arkadaşlar. Da zıp zıp kullanmam gerekti. Arkadaşlar. Ben oyundan çıkıyorum yapacağım. Oyundan çıkıyorum.
Anneciğim kocası satın aldım size. Anneciğim kocası size köpek getirdi.
Anne ne oldu?
Bir sonraki kayıt sessiz diyor.
Kayıt nasıl sessiz? Ne kaydı sessiz?
Bilmiyorum ki. Şarjım da bitiyor. Ondan olabilir mi?
Babam burada ne
Bir ne? Bir sonraki kayıt sessiz.
Hangi kayıt sessiz ya?
Bilmiyorum ki artık. Ablama sorsana ben. Onun abla ne yazmış ya?
Sessiz. Şey ben
Nerelere bastın Pelin ya? Pelin ne yaptın? Çık şuradan. Çok çekmişsin.